Dört gazeteci örgütü, Türkiye Gazeteciler Sendikası, DİSK Basın İş, Dicle Fırat Gazeteciler Derneği, Mezopotamya Kadın Gazeteciler Platformu ve bize destek veren gazeteciler adına buradayız. Gazeteciler her gün yeni baskılarla karşılaşıyor. Bundan bir yıl önce tüm meslek örgütleri olarak yine gazetecilere yönelik baskılar nedeniyle Cağaloğlu'nda valiliğe, İstanbul Valiliğine yürümüştük. Bu arkamızdaki pankartla nefes alamıyoruz, gazetecilik boğulamaz demiştik. Bu görevi sırasında güvenlik güçlerinin boğazına dizleriyle çöktüğü foto muhabiri Bülent Kılınç'ın sözleriydi. Nefes alamıyordu hakikaten. O günden bu yana gazetecilere yönelik şiddet, gazetecileri kriminalize etme politikası ne yazık ki daha da arttı. Daha geçtiğimiz günlerde Gezi eylemlerinin yıl dönümü nedeniyle yapılan açıklamayı izleyen çok sayıda gazeteci gözaltına alınmış, şiddet görmüştü. Bu nedenle DİSK Basın İş ve Türkiye Gazeteciler Sendikası olarak suç duyurusunda bulunduk. Çağlayan Adliyesi'nde açıklama yaptık. Tüm bunlar yaşanırken Diyarbakır'dan 21 meslektaşımızın apar topar gözaltına alındığı haberini aldık. Meslektaşlarımız 4 gündür gerekçesiz gözaltında tutuluyor. Kendilerine hiçbir suçlama yöneltilmedi. Gözaltı yöntemi yasalara aykırı. Bilgisayarlarına, gazetecilik materyallerine usulsüzce el konuldu. Diyarbakır'daki bu toplu gazeteci gözaltılarından bir hafta önce yine bir operasyonda Dicle Fırat Gazeteciler Derneği eş başkanı Dicle Müftüoğlu gözaltına alınmıştı. Derneğin diğer eş başkanı Serdar Altan bu duruma tepki gösteren bir açıklama yapmıştı. Bu kez Serdar Altan gözaltında, açıklamayı serbest bırakılan eş başkan, diğer eş başkan Dicle Müftüoğlu yapıyor. Özellikle Kürt basınına yönelik baskılar giderek artıyor ve ne yazık ki bu baskılara karşı yeteri kadar ses çıkartılmıyor. Durum gerçekten vahim ve gazetecilik boğulmak isteniyor. Özellikle özgür basın geleneği yıllardır gözaltılar, tutuklamalar, sahada şiddet ile topluma gerçekleri, bunlarla boğuşarak topluma gerçekleri ulaştırmaya çalışıyor. Daha önce öldürerek, bombalayarak susturmaya çalıştıkları bu gelenek tam tersine daha da büyüdü. Bu baskılar başta da söylediğimiz gibi sadece Kürt basınına da yönelik değil. İktidarın yayınlarından rahatsız olduğu televizyon kanallarına yönelik otomatiğe bağlanan RTÜK cezaları da sansürün boyutunu gösteren bir başka gelişmedir.
Bugün Kürt gazetecilere yönelik haksız, hukuksuz gözaltılara yeteri kadar tepki gösterilmezse bu baskıların herkesin kapısını çalacağı açıktır. İktidar çıkarmak istediği sosyal medya yasası ile gözaltıları ile basını tamamen susturmaya çalışıyor. Toplumun haber alma hakkı tamamen yok edilmek isteniyor. Saray iktidarı seçime sadece kendi medyasıyla girmek istiyor. Daha önce başarılamadığı gibi bu kez de başarılamayacak. Gazetecilik yapmaya her koşulda devam edeceğiz. Bütün gazetecileri, meslek örgütlerini mesleklerine sahip çıkmaya, dayanışmaya çağırıyoruz. Arkadaşlarımızı derhal serbest bırakın. Özgür basın susturulamaz, gazetecilik suç değildir. DİSK Basın İş, Türkiye Gazeteciler Sendikası, Dicle Fırat Gazeteciler Derneği, Mezopotamya Kadın Gazeteciler Platformu.
Gazeteci arkadaşlarımızın gözaltı sürelerinin ısrarla uzatılması, avukatlara bilgi verilmemesi, basın ve meslek örgütlerine bilgi verilmemesi konusunda çok ciddi bir tepki göstermek istiyorum. Çünkü içeride neyle suçlandıklarını Anadolu Ajansı gibi, TRT Haber gibi çeşitli yayın kanallarından öğrenmek zorunda kaldığımız bir Türkiye anatomisi gerçeği var. Türkiye'nin bugün basın ve basın özgürlüğü konusunda bize ipucu sunan bir nedendir bu. Kürt gazeteciler neden gözaltına alınmıştır? Biz bunun gerçek nedenlerini biliyoruz elbette. Türkiye özellikle bölgede Kürt illerinde gazetecilik yapmak her daim devletin bir baskısıyla karşılaşma nedeniydi zaten. Ama bugün açısından bölgede bu kadar baskının arttığı, HDP'nin kapatılma süreçlerinin yaşandığı, sınır operasyonunun tartışıldığı, olası bir operasyonun kapımızda olduğu bir süreçte, Diyarbakır surlarında insan kemiklerinin çıktığı bir süreçte, buradaki ihaleler, kayyum yolsuzluklarının ortaya çıkarılması sürecinde gazetecilerin, halkın, gazetecilerin halka bilgi ulaştırılmasının önünü kapatmak, gerçeği gizlemeye çalışmak, bu şekliyle gazeteciliği de hizaya getirilmeye çalışıldığını biz biliyoruz. Ama onlarca yıldır Kürt gazeteciler de susmadılar bu baskılar karşısında. Ne gözaltıların mesleğe dair, gazeteciliğe dair bir engel olabileceğini düşünüyoruz, ne de bu baskıların aynı şekilde mesleğimizi yapmaya engel olacağını düşünüyoruz. Bu sessizliği hep birlikte kırabileceğimizi de düşünüyorum. Birlikte mücadeleye yeniden davet edelim. Kürt gazeteci arkadaşlarımızın yanımızda olduğunu her yerde de söyleyelim. Birlikte onları da bu gözaltı sürecinden çıkarmanın yoluna bakalım.
Kendi tecrübemizle sabit. Yani Türkiye'de eğer bir baskı mekanizması bütün ülkeyi saracaksa ilkin Kürt'e uygulanır ve Türkiye'ye yayılır. Eğer Türkiye'de basına yönelik bir baskı toplu bir Susturma olacaksa ilkin Kürt gazeteciler hedef alınır. Kürt gazeteciler susturulur ve sıra diğer kanallara gelir. Bu tecrübeyi de sabit. Bunu şunun için vurguluyorum. Bir, Kürt'le yan yana durmayı, Kürt basın gazetecisiyle yan yana durmayı sorun eden, tırnak içinde kendisini muhalif gören gazetecilere ve basın yayın organlarına söylüyorum. Yani bundan çok kaçarımız yok. Yani ortak durmazsak sıranın bize geleceği, herkese geleceği tecrübeyle sabit. Bir diğeri de bu çağrı Kürt basını zorda, Kürt arkadaşlarımız ya da basın yayın organları zor durumda olduğu için çağrı yapmıyor. Kürt özgür basın geleneği her koşulda kendi iradesiyle ayakta durur. Bunu tarihiyle kanıtlamış bir gelenektir. Dolayısıyla bizim çağrımız kendi mesleğinize sahip çıkın. Çünkü bizimle dayanışmak değil mesele. Biz kendimizle dayanışırız, buradan da güçlü çıkarız. Bunu tarihimiz bize gösterdi. Ama bu mesleğin yapılma koşulları ortadan kaldırılıyor. Halkın haber alma kanallarının tamamı kapatılıyor. Dolayısıyla sahip çıkacağınız şey kendi mesleğiniz, kendi onurunuz. Bir de özgür basın onurun kalesidir. Onunla dayanışmak ancak size onur kazandırır. Ben bunu tekrar vurgulamak istiyorum. Çünkü uzun zamandır, yani biz özellikle son 5-6 yıldır bir şeyi deneyimliyoruz. O deneyimlediğimiz şey de Kürt coğrafyasında ilkin uygulanan planın tüm Türkiye'ye uygulandığını ve bunun adım adım inşa edildiğidir. Yani dolayısıyla bu gerçeği görüp ona göre tutum almak önemli. Buradan da ancak ortak çıkabiliriz. Başka yolu yok. Yani başka bir formül yok. Sihirli bir formül yok. Sihirli formül dayanışma, ortak bu baskıya karşı durmak ve toplumun haber alma hakkını her koşulda savunmak. Bir çağrı da topluma dönük yapmak istiyorum. Çünkü bu sadece gazetecilerin sorunu değil. Yani biz bir mesleği kamu adına yapıyoruz, toplum için yapıyoruz. Dolayısıyla haber hakkı engellenecek olan toplumdur. Toplumun bilgi edinme hakkıdır. Toplumun bilgi edinmeden kanaat oluşturamaz. Ülkede olup biteni anlayamaz, ne olup bittiğini bilemez. Dolayısıyla toplumun da bütün kesimlerinin kendi haber alma hakkına sahip çıkması lazım ki bu memlekette, bu ülkede olan biteni bilsin, öğrensin, yorum yapsın, tepki göstersin veya eleştirsin. Dolayısıyla burada konuştuğumuz şey çok temel şeyler, yani varoluş şeyleri. Bu meslek icra edilecek mi? Gazetecilik yapılacak mı? Yapılmayacak mı? Toplum haber alma hakkını ulaşacak mı? Ulaşmayacak mı? Dolayısıyla bu kadar hayati bir şey. O yüzden bu tür hayati konularda ortaklaşmayı beceremeyen bir Gazetecilik camiası da bunun altında kalır.
Evet, bir ülkede demokrasinin olup olmadığının önemli kriterlerinden bir tanesi de basın özgürlüğü. Özgür bir basının olup olmadığı ile ilgili, özgür basın yoksa bir ülkede demokrasi de yok aslında. Sesinizi duyurabileceğiniz bir mekanizma da yok demek. Aslında özgür basın geleneği sadece haber alma hakkı değil. Konuşacağınız bir basın yoksa düşüncelerinizi nasıl açıklayacaksınız, nasıl ifade edeceksiniz, nasıl kamuoyuna yansıtacaksınız? Bu yönden de özgür basının olmadığı bir ülkede aslında toplumun da susturulduğunu görebiliriz. Bugün aslında iktidarın yapmaya çalıştığı da topyekün böyle bir şey. Özellikle bu dönemde, yani artık her şeyi faşizmin kurumsallaştırma zemini için örgütlemeye çalışılan bir dönemde, seçime gitmeye çalışılan bir dönemde şunu istiyor, toplum sussun, herkes sussun, sadece AKP, iktidar, MHP konuşsun, bunun dışında konuşan olmasın istiyorlar. Aslında bugünkü saldırıların gerçek anlamı bu. Bu tabii ki özellikle Kürt basını olduğunda çok daha yoğun bir saldırıyla karşı karşıya kalınıyor. Şunu biliyoruz, Kürt halkına yönelik uzun bir zamandır bir düşman siyaseti uygulanıyor. Tümüyle haklarının yok sayıldığı, ana dilinin yok sayıldığı, yok edersek, yok sayarsak yok olurlar anlayışının devreye sokulduğu bir süreçten geçiyoruz. Her yönüyle bir saldırı dalgası var. Elbette ki bu saldırı dalgasının bir parçası olarak da Kürt basını da, Kürt emekçileri, basın emekçisi arkadaşlarımız da bu saldırı dalgasından payını alıyor. Şu bir gerçeklik, arkadaşlarımız söyledi, bir toplum susturulmak isteniyorsa ilk saldırdıkları yerlerden bir tanesi basın oluyor. Basını susturmaya çalışıyor. Çünkü olup biteni, faşizm uygulamalarını, baskıları, işkenceleri, işte helikopterden insanların atıp ölümüne yol açmasını, cezaevlerinde Garibe Gezer'in öldürülüyor olmasını, Silivri cezaevinde Ferhan Yılmaz'ın öldürülmesi meselesini, kadınlara yönelik cinayetleri, tacizleri, tecavüzleri, LGBT artılara yönelik düşman siyasetlerini, emekçilere yönelik hak gasplarını gibi sayabileceğimiz çok yönlü Kürt halkına yönelik baskıları, bütün halklara, inançlara yönelik baskıları görünmez kılmanın yöntemi basına susturmaktan geçiyor ve bu nedenle de bu uygulamayı yapıyorlar. Son mecliste bir yasa var, biliyorsunuzdur hepiniz, sosyal medya üzerine getirmek istenen bir yasa. Orada da bir yeni suç düzenlemesi yapıyorlar. Özellikle basını ilgilendiren ve aynı zamanda basına görüş bildirecek insanları ilgilendiren bir yasa. Diyorlar ki yanıltıcı beyanla işte toplumda kamu güvenliğini bozan, kamu sağlığını bozan diye uzun uzun bir tarif yapmışlar. Hapis cezasıyla cezalandırılır, ağırlaştırılmış halinde sıralamışlar. Aslında bu tam da bu dönemde haber alma hakkımızın önüne çok daha büyük olarak geçecek. AKP'nin, iktidarın tüm yolsuzluklarının üstünü kapatmaya yarayacak, insanların düşüncelerini ifade etmesine önüne geçecek bir yeni yasal düzenlemeyle daha karşı karşıyayız. Arkadaşlar söyledi, bütün bunlara karşı ortak bir mücadele hattını örmek gerekiyor.
Hiçbirimiz aslında tek başımıza bu saldırıdan nasibimizi almıyoruz. Topyekün bir karşı saldırı var, iktidardan gelen bir saldırı var. Buna karşın da bizim de topyekün bir aslında bir arada durma, bir mücadele hattını örme, dayanışmayı gerçekleştirme gibi bir sorumluluğumuz var. Buna karşı birlikte direnme gibi bir sorumluluğumuz var. Sadece basın emekçileri değil, tüm toplumun aslında ses çıkarması gerekiyor. Çünkü basın yoksa demokrasi yok, basın yoksa bizim görüşlerimizi açıklayacağımız bir mekanizma yok, basın yoksa bizim haber alacağımız bir mekanizma yok. O nedenle herkesi gözaltındaki arkadaşlarımızla ve bir bütün olarak basına yönelik saldırı dalgasına karşı dayanışmaya çağırıyoruz. Buradan şunu da söylüyoruz. Arkadaşlarımızın hiçbir suçu olmadığını çok yakından biliyoruz. Sizin için suç diye tanımladığınız şey basının kendi görevini yapması, özgür basın geleneğini sürdürmesi olduğunu da biliyoruz. Arkadaşlarımızı derhal serbest bırakın.
Beklentimiz toplumun kendi haber alma hakkına sahip çıkması, demokrasinin kalitesini yükseltmesi, haber, basın ve ifade özgürlüğünün alanının genişletilmesi için toplumun hep birlikte mücadele vermesi. Bu bir demokrasi mücadelesi. Bizler de gazeteci olarak elimizden gelen şeyi haber yaparak, topluma haber ulaştırarak bu mücadeleye katkıda bulunabiliriz sadece. Tüm toplumun desteğini bekliyoruz. Gazetecilere sahip çıksınlar. Teşekkür ederim.
Herkes tanıyor.